Nerede?
Mezarlık var.
<laughs> Mezarlığı boş ver abi.
Belki ölü kalırsa burada gömeriz.
Yani beni burada öldürüp göndereceksin şimdi.
Nasip inşallah. Bunlar, evet, bunlar büyüyecek.
Bunlar da civciv, et civcivi.
Ve bunları nasip olursa yiyeceğiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma yine hoş geldiniz. Bugün Mamak Ortaköy mahallesine geldik. Bu mahallede besicilikle uğraşanlarla görüşeceğiz. Kabul ederlerse çekimlerini yapacağız. Bu arada karnımız da acıktı. Burada bir köy bakkalı var herhalde. Oraya bir soralım, yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı yok mu? Ona göre de çekimimizi devam edeceğiz. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Ortaköy'e geldim. Bir besicilikle uğraşanlarla çekim yapacağım da bu arada karnım acıktı. Burada yemek bulabileceğimiz lokanta türü herhangi bir şey var mı?
Burada lokanta yok. Burada biz yapıyoruz yemek. Menemen var.
Menemen yapıyorsun.
Menemen yapıyoruz.
Oo, çok iyi.
Aynı zamanda köy e, güveci, ıvır zıvır. Yani çeşitleri komple var.
Tamam. Bir bakalım.
Tabii ki.
Ben menemen alayım. Güveç uzun sürer.
Tamam.
Benim fazla vaktim yok.
Evet. Şimdi, şimdi menemenlerimiz yaz ayında böyle kavanozlarda yapıyoruz.
Evet abi.
Yan tarafta bahçemiz var, kaynatmaya alıyoruz. Sonrasında bir sene boyunca böyle duruyor ve müşteriye sunuyoruz.
Yani organik diyorsun.
Tabi tabi aynı.
Vallahi gelmişken köyde böyle bir şey yemek gayet güzel.
Evet. Evet, inşallah, inşallah.
Tamam. Bana o zaman abi bir porsiyon menemen alalım yani.
Yapalım.
Nasıl güzelse tadı da inşallah güzeldir.
Yapalım, inşallah yapalım. Evet. Yumurtalı mı olsun?
Yumurtalı.
Tamam. Ahmet, video çekiyor, video.
Evet. Oğlu da buradaymış. Merhaba. İsmin ne bakayım? Ahmet. Babana yardımcı oluyorsun. Köy bakkalı.
Her şey var.
Yok yok.
Evet.
Migros gibisin abi.
Aynen. Şu anda açıyorum.
Tamam. Evet, kavanozu ilk önce bize açıyor.
Evet.
Abi bu Ortaköy'ün nüfusu ne kadar?
Su üç tane.
üç yüz hane.
Evet. Yaklaşık bin kişi.
bin kişi.
bin, bin yüz, bin iki yüz.
bin yüz, bin iki yüz.
Göçen gider. Bu sene belki bin.
Belki bin. Peki abi e, çiftçilikle mi uğraşıyor, hayvancılıkla mı uğraşıyor?
Çoğunluğu resmi daire ve çiftçi.
Çiftçi.
Reçber yani.
Gelmişken bu köyü de gezelim. Var mı böyle gezecek yer, piknik yapacağımız yer?
Tabi tabi tabi. Evet, hepsi var.
Ha, tamam.
Mevcutta var. Suyu kenarı var. Çayırlık var, çimenlik var. Kurban pazarı var, uçak pisti var. Hepsi var.
Evet, bu gördüğünüz e, yer Maket uçak hava pisti. Mamak Belediyesi'nin yapmış olduğu e, maket uçak hava pisti. Nerede?
Mezarlık var.
<laughs> Mezarlığı boş ver abi.
Belki ölü kalırsa burada gömeriz.
Yani beni burada öldürüp göndereceksin şimdi.
Nasip inşallah.
<laughs> Ocağımız bu mu?
Ocağımız bu. Bu var. Mangalımız, çömleğimiz var.
Mangal. Mangal da gör.
Kara ocak var.
Kara ocak dediğin?
Yani bildiğin tuğlayla.
Tuğladan yapmış.
Ya evet, yani doğal.
İçinde ne pişiriyorsun?
Hepsini işte bu kaynattığımız menemen var ya, orada pişti.
Ha. Oo.
Evet.
Sosu.
Sos değil bu. Biberle domates.
Biberle domates.
Tabii ki.
O kara e, neydi? Kara ocakta hazırlanıyor.
Evet. Aynen altına ee, bizim ağaçları atıyoruz. Kaynamaya başlayınca menemen bu hale geliyor.
Evet.
İnşallah. Şimdi yiyeceğiz. Evet.
Ekmeği bana bana yiyeceksin abi. Menemenin en güzeli o.
Aynen. Aynen. Menemenin yediğin ekmek.
Ekmek.
Aa.
Valla ekmeği zararlı diyorlar. Yani üç üç şeyden kaçacaksın diyorlar.
Baba, o zaman yemeyeceksin.
Tuz, un, şeker ama.
O zaman gebereceksin.
<laughs>
Bak sabahleyin iki tas çorba içtim. Üstüne geldim burada kahvaltı yaptım.
Şimdi
Üstüne yarım dilim, yani yarım karpuz yedim.
şimdi menemen yiyeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
İnşallah. Durum vaziyet böyle baba.
Evet. Şöyle bir daha köyümüzün bakkalı.
Keser market bura.
Ortaköy'de Keser Market.
Evet. Halit Keser.
Yolu düşen Adil Keser.
Halit.
Halit. Çok güzel Halit abi. Seninle de tanıştık. Yolumuz inşallah bir daha düşer. Kurbanda geliriz.
Yani inşallah. Oradayım ben.
Tamam. Kurban pazarında.
Yukarıda. Tabii. Köfte, çay, ızgara, market, kasap, bakkal, hırdavat ne ararsa var.
Tamam geleyim. Geleyim seni çekeyim orada. Bir daha çekelim.
Bir daha çek. Bir daha çek. Sonra bir daha çek. Kışın gel çek.
Kışın kar yağıyor mu buraya?
Çok güzel.
Çok güzel kar yağıyor diyor.
Harika. Şu anda menemeni yapıyoruz. Müşterimiz gelmiş. Zeytinyağı.
Zeytinyağı da yapıyorsun bir de.
Tabii, evet. Aynen. Menemene ne istiyoruz? Yumurta bir iki.
Abi iki tane kıralım.
Kimi?
Bunlar senin tavukların yumurtası değil mi?
Bunlar doğal, evet.
Evet. Kara ocakta yapılmış olan biberli domatesli sosu atıyoruz. Evet.
İyi mi?
İyi iyi. Çok bile gelir.
Yeter mi?
Yeter yeter. Halit abinin eli de bol yani maşallah.
Oo.
Abi acılı oluyor değil mi?
Acılı.
Ben acıyı severim.
Sen, sen istersen acı her tarafı var. Pul var, isot var, cimber var.
Cin biberi ayrı yiyeyim o zaman ya. İsot şey pul bibere falan atmaya gerek yok. Cin biberin yanında atıştırırız.
Tamam. Bu yağ tarafı.
Evet. Menemenimiz çıtır çıtır.
Sen burayı çek.
Yani öğle vaktinde de hani acıkmıştık. Kurban çekiminin önce, yani besi çiftliğine gitmeden önce karnımızı doyuralım.
Tutmuş abi geldi. Ekmeğini alıyor şu anda.
Evet. Merhaba Satılmış abi.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ee, sağ olun. Köyünüze geldik kurbanlık bakalım diye ama karnımız acıktı. Bir Halit abiyi gördük, bir sorduk yemek bulabileceğimiz bir şey var.
Aa, bakkalımız köyümüze gelen aç gitmez.
Abi dedi hemen bir menemen yapayım sana dedi.
Mümkün değil yani.
Menemen kırayım yapayım sana dedi. Her şey organik, doğal.
Ee, sağ olsun yapar. Yapar yapar yani.
Şu anda da kırdı. Evet, yumurtalarımız da pişiyor.
Hadi kolay gelsin.
Hadi.
Teşekkürler.
İyi günler. Cimberimiz.
Tamam, onu ayretten yeriz abi. Severiz yani acıyı.
Sarı nasıl olsun?
Nasıl
Şey olsun mu yani bu?
nasıl veriyorsan abi müşterilerine, bize de karıştır abi böyle.
Fark etmiyor isteğe göre. Tamam.
En güzel yemek menemen abi.
Aa. Bunu yemeye adam Çankaya'dan geliyor.
Çankaya'dan geliyor.
Evet. Vallahi billahi bak. İyi mi?
Abi her şey doğal ya.
Kıvam. Kıvam iyi mi? Tam pişsin biraz daha.
İyi, güzel. Tamam.
Çok iyi oldu.
Yani yumurta doğal.
Tabii hepsi, hepsi doğal.
Domates, biber doğal. Köy. Köy yerinde her şey doğal.
Yağımız zeytinyağı baba.
Zeytinyağı. Evet. Masamızı da kuralım. Hani tabii ben başlıyorum, dayanamadım, açım.
Hadi, hadi başla. Ye, ye bakalım.
Sen de yiyeceksin değil mi?
Menemenden ben şu an yedim yiyeceğim. Daha ne yiyeceğim?
Kasa yeni mi geldi?
Aha.
Hep aynısı.
Vallahi değil. Sıcak getirdi.
Yani
O, o yüzden dizmedi.
normalde arkadaşlar bu domates biber sosu biraz ekşi gibi olur.
Bak ondan bu bilmiyor.
Ama Halit abinin sosu gayet lezzetliymiş.
Hani tabii sen gelmeden ben yarısını götürdüm vallahi.
Vallahi sen ye.
Al bir iki lokma ya.
Ben çok acayip tokum. Çok iyiyim vallahi.
Sabah kaçta açıyorsun abi?
Saat yedi buçuk.
Akşam kaçta kapatıyorsun?
On bir.
Hayatım burada yani.
Ne tatilim var, ne cenazem var, ne bir şeyim var. Hiçbir şey yok.
Yani.
Ya esnafı böyle bir şey ya.
Abi şehirde çalışanlar da öyle. Sabah kalkıyor. Akşama kadar gidiyor, çalışıyor. Akşam eve gidiyor.
Ondan cumartesi pazar var. Benim var mı?
Cumartesi pazarı var da senin de abi köydeyse mis gibi oksijen var.
Öyle tatilim yok, bir şeyim yok.
Yeşilliğin içindesin.
Eşine bir yere gidemiyorum.
Millet tatil için buraya geliyor. Sen de tam onlar tatile geldiği zaman full çalışıyor.
Yani.
Kapatsan aç kalırsın. Durumlar öyle.
Aç da kalmayız da.
Yok yani misal.
Gider ayakkabı boyarım yine işimi yürütürüm ben.
<laughs> Kaç çocuk var Halit abi?
İki elini öper. Bir Ahmet'im var, bir de Gülsem var.
Ahmet küçük herhalde.
Ahmet büyük, on iki yaşında.
Büyük. Hmm.
Gülse ufak, beş. Biber yemiyorsun.
Arkadaşlar yiyorum. Ha biber yiyorum ya. Vallahi menemen mükemmel. Samsun yolundan geçerken Mamak çıkışında Ortaköy. Ortaköy'e gireceksiniz hemen Halit abinin dükkana girişte.
İlk solda.
Menemeni yedik. Vallahi çok leziz geldi. Yani her şeyin doğal olmasından mıdır? Dediğim gibi normalde biz evde de yaparız. Biber domates sosu biraz ekşimsi gibi olur ama bunun sanki daha yine domatesi koparmışsınız, biberi koparmışsınız, doğramışsınız, menemen öyle yapmışsınız gibi. Halit abiyle bahçesine gidiyoruz.
Evet, bura bizim bura bizim çiftliğimiz sayılır.
Bu kim?
İşte Bora. Gel oğlum, gel.
Bora.
Bora gel. Değil mi oğlum?
Bekçi köpeğimiz.
Bora, Bora pitbul ama ama bir tane bu Bora var ya, çok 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 acayip köpek bu var ya. Acayip evcil. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Halit abi oraya bir de mangal barbekü yapmışsın ya.
Hafta sonu işte Kazan'dan gelen bir abimiz bunu burada yaptı. Hafta sonu mangal gibi yapıyoruz.
Mangal keyfi de yapıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Bunlar da civciv, et civcivi.
Bunlar, evet bunlar büyüyecek. Ve bunları nasip olursa yiyeceğiz.
Afiyet olsun. Yerken bizi çağırırsın belki.
Tabii tabii. Çileğimiz.
Çilek. Şöyle yakından gidip çekelim.
Tabii.
Kiraz da varmış burada.
Çileğimiz bu.
Dalından koparıyoruz çilekleri.
Evet. Al.
Oo. Menemen yedik, üstüne de çilek.
Burada maydanozumuz var.
Maydanozlar.
Maydanoz.
Evet.
İşte domates, salatalık, marul, biber, ayva, kiraz.
Şunlar biber bunlar. Şöyle çekelim güzel. Bahçede domates.
Evet. Size.
Öyle menemenin üstüne meyvemizi de aldık.
Oo, organik çok güzel.
Evet.
Ayvamız
Ayva ne zaman oluyor abi?
ayaklı ayına.
Kışın.
onuncu ay.
onuncu ay.
Evet.
Evet.
Hayat böyle işte ya.
<laughs>
Ufak ama keyifli.
Tabii canım, insan burada stresini atar.
Burası dereotu. Aynı zamanda çilek yani.
Çilek. Sevgili izleyicilerim, ee, dediğim gibi bugün bir kurbanlık besi çiftliği çekelim demiştim. Fakat Ortaköy, Mamak Ortaköy'e geldim. Karnım acıkmıştı. Burada bir bakkal arkadaşımızla sorduk. Bize menemen, işte fırında güveç yaptığını söyledi. Biz de oturduk, muhabbet ettik. Kendisiyle tanıştık. Yaptığı menemeni yedik. Gerçekten güzel bir menemen yaptı. Karnımızı doyurduk. Yani yemeği yedikten sonra vazgeçtim kurbanlık çekimi yapmaktan. Şu anda oradan ayrılıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize saygılar.